Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Yine bir masal bizi paklar diye düşünüyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, parlak tüyleri ve güzel renkleriyle bütün kuşların dikkatini çeken bir tavus kuşu varmış. Bütün kuşlar kendi aralarında hep tavus kuşunun güzelliğini anlatırlarmış. Tavus kuşu çok güzel olduğunu bilirmiş. Fakat kendisini göremediği için de çok üzülürmüş. Günlerden bir gün tavus kuşu göle su içmeye gitmiş. Tam su içeceği sırada gölde çok güzel bir kuş görmüş. Şimdiye kadar hiç böyle güzel bir kuş görmemiş. Hemen başını kaldırmış, etrafa bakınmış ama göldeki kuşu görememiş. İşte o zaman o güzel kuşun kendisi olduğunu, göle kendisinin yansıdığını anlamış. Kendi kendine, "Ha gerçekten ben diğer kuşların söylediklerinden çok daha fazla güzelmişim. Şimdiye kadar kendi güzelliğimi görememişim. Ben bütün kuşların sultanı olacak kadar güzelim," demiş. Tavus kuşu kendisini beğendiğinden ve çok güzel gördüğünden diğer kuşların yanına gitmeyip her gün kendisini gölde seyretmeye başlamış. Diğer kuşlar artık kendi aralarında tavus kuşunun çok kibirli olduğunu anlatıyorlarmış. Günler geçtikçe tavus kuşu her gün gölde kendisini seyretmekten çok sıkılmış. Etrafında hiç arkadaşının olmadığını, yalnız kaldığını nihayet anlamış. Artık bütün kuşlar onu terk etmişler. Tavus kuşu ne kadar büyük bir hata yaptığını, kibirli olmanın kendisine hiçbir şey kazandırmadığını ve yalnız kaldığını anlamış. Arkadaşları daha sonra onun yanına gitmişler mi? O özür dilemiş mi arkadaşlarından bilemiyoruz. Ama görüldüğü üzere fazla kibir, kendini beğenmişlik, her şey benden sorulur, ben tüm kainatın sultanıyım demenin sonu koca bir yalnızlık olmuş bizim tavus kuşu için. Hiçbirimiz onun gibi olmayalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.